Evet arkadaşlar, bir sonraki kuramımız feminist terapi. Feminist terapinin temsilcileri Horney. Anahtar kelimelerimiz de feminist terapi aslında günlük hayatta hepimizin kullandığı feminizm kelimesinin aslında nereden geldiğini birazcık da konuşalım. Bunlar arkadaşlar anahtar kelimelerimiz cins, ırk, sosyopolitik, kültürel, ayrım ve eşitliktir. Aslında arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Feministler kadınların üstün olduğunu değil, kadın erkek eşitliğini savunur. Yani hani ne erkek üstündür ne de kadın. Eğer biz ortak yaratıldıysak eşit haklara sahibizdir. Yani bir kadın da mesela asker olabilir, inşaatta çalışabilir. Yani erkeklere ayrı bir sorumluluk üstlenmeye gerek yoktur ya da kadınları geri planda bırakmaya, eşit varlıklar olduğumuzu savunurlar ki. Buradaki cinsiyet kavramı da şu. Cinsiyet diyor ikiye ayrılır. Seks ve gender olarak. Seks şudur, biyolojik cinsiyetimizdir. Yani doğuştan getirdiklerimiz. Gender de kültürün bize dayattığı cinsiyet kalıplarıdır. Bu kavramlardan birisi eşitlikçi ilişkide. Kişisel olan politiktir. Yani bütün diyor cinsiyetimizin de bu kadın erkek eşitsizliğinin, ırk probleminin yani cinsiyete dayalı sebebi diyor politik faktörlerdir diyor. Nasıl örnek veriyorum? Şeriatta yönetilen bir ülkede ya da işte şeriat demeyeyim de İran'da kadınların hani araba kullanması yeni haklarından birisi oldu. Yani daha yeni kadınlar orada araba hakkı kullanma hakkı elde edebildi. Ama örnek veriyorum İtalya'da, İngiltere'de böyle değil ya da Türkiye'de mesela kadınlara tanınan haklar ta 1930'lara dayanıyor. Hatta ondan daha öncelere. İşte bu diyor kişisel olan diyor politiktir diyor aslında. Feminist kimlik gelişimi, yani pasif kabul evresi, açığa çıkarma, saplanma ve sentez. Aslında arkadaşlar burası çok basit gerçekten. Yani buradan size soru gelse hepimizin yapabileceği bir soru kalıbı olur. Pasif kabul evresi şu. Hani toplumsal kalıp vardır ya, kadın erkeği üstün görür. Erkek hani her şeyi yapandır, güçlü kuvvetli olandır. Kadın susar, yerini bilir gibi.